Sultan?
Gözyaşların çok değerli. Daha önce de söyledim Madhu. Arkey bunlara değecek bir adam değil. Gözyaşlarını...
Yeter. Ne işin var burada?
Bu kağıtlar hala imzalanmamış. Hala oyalıyorsun. Eğer niyetin beni kandırmaksa...
Sultan!
Sen galiba unuttun Madhu. Bu Arkey'in hayatının son günü. Ve ona bunu ben bağışladım. Ama sen kağıdı imzalatamadın. Neden Madhu? Madhu, kağıtları neden imzalatmıyorsun?
Yakında imzalayacak. Ona söyledim zaten.
Peki kabul etti mi? Kağıtları imzalamayı kabul etti mi? Söyle bana Madhu. Madhu bak. Eğer kabul etmediyse başına gelecekleri benden...
Ne olacak? Saçma sapan konuşmayı bırak artık. Seni dinlemekten sıkıldım. Ya asıl ben seni şuracıkta öldürürsem ne olur? Hem bütün dünya seni öldü biliyor zaten. Kimin için ne fark eder?
Fena fikir değil. Dediğin gibi dünya beni zaten öldü biliyor. Sen de beni gerçekten öldürür, sorunlarından kurtulursun. Burada asıl soru şu. Bunu gerçekten yapabilir misin? Ben yaşamak istiyorum. Senin için.
Hadi öldür beni. Hiç durma, hadi öldür. Öldür beni diyorum. Öldür.
Ben seni nasıl öldürebilirim? İkimizle ilgili hayallerim ne olacak? Bu sıkıntıları neden çektim? Seni öldürmek için mi?
Hatırlasana. Kocan olacak adam... Hayır. İlişkiniz artık bitmek üzere değil mi? Ona sadece Arkey demeliyim. Arkey bana ne isim takmıştı hatırladın değil mi? Gangster. Baba. Haydut. O yüzden tabancalar ve bıçaklar bana uyar, sana değil. Senin ellerine değil. Bırakalım bunları. Biz yine işimizi konuşalım. Demek kağıtları hala imzalatmadın. Beni bu şekilde gerçekten kırdın. Şimdi ben de seni üzersem beni suçlama. Hayır Madhu. Seni sevdiğimi biliyorsun. O yüzden sana dayanılmaz acılar vereceğim diye sakın korkma. Senden istediğim tek bir şey var. Çıkıp Arkey'den boşanacak olmanın müjdesini dünyaya bizzat sen duyuracaksın. Basın olayı öğrendiği an her kafadan bir ses çıkmaya başlayacak. İşte o zaman ondan gerçekten ayrıldığına emin olurum Madhu. Bu arada her şey yaptığım planlara uygun ilerliyor. Seni kutluyorum Madhu. Çünkü çok yakında bütün bunları unutacak ve sadece tek bir isme odaklanacaksın, öyle değil mi?